Niğde'de düzenlenen uyuşturucu operasyonunda yedi şüpheli gözaltına alındı. Şüphelilerden biri kırmızı bültenle arandığı ortaya çıkınca dikkat çekti. Niğde Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve İstihbarat Şube Müdürlüğü ekiplerince on sekiz Ekim iki bin yirmi beş tarihinde il genelinde uyuşturucu ticareti yapan, bulunduran ve kullanan şahıslara yönelik operasyon gerçekleştirildi. Operasyonda yedi şüpheli yakalanırken üzerlerinde, ikametlerinde ve araçlarında yapılan aramalarda iki yüz elli üç virgül otuz yedi gram metamfetamin, sekiz kök Hint keneviri, bir adet av tüfeği, dokuz adet fişek ve uyuşturucu olduğu değerlendirilen sıvı madde ele geçirildi. Tutuklanan şüphelilerden birinin kasten adam öldürme, resmi belgede sahtecilik, altı bin yüz otuz altı sayılı kanuna muhalefet ve uyuşturucu ticareti T C K yüz seksen sekiz suçlarından Interpol tarafından kırmızı bültenle arandığı belirlendi. Yakalanan yedi şüpheli on dokuz Ekim iki bin yirmi beş tarihinde çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.